İnsanoğlunun en büyük ve en anlamsız çıkmazlarından birisi ön yargı sanırım. Henüz hiç denemediğin bir şeye karşı çoğu zaman temeli olmayan sebeplerle burun kıvırmak için can atıyorsun yani. Bunu ya seni anlattığı şeye inandıran birinden duydun ya da hiç duymadığın halde bir şekilde buna inanmayı tercih ettin. Ya da ilk denemende yaşadığın isteksizlikle vazgeçtin. Hiçbir zaman girmediğin o kapının ardında kim bilir hangi cevherler hiç oynanmadan kilitli kaldı. Karşında sıra tabanlı türde bir oyun oynamış ve bunu büyük bir iştahla sana anlatmak için gözlerinin içine bakan bir arkadaşın var ama sen onun ilk cümlesinden sonra belki de saatlerce sürecek keyifli bir sohbeti daha başlamadan bitirecek cümleyi kuruyorsun. Sıra tabanlı oyunları sevmiyorum ben ya. Eleştirdiğim bir şeyin parçası olmak da tam olarak böyle bir şey işte. Evet, bu cümleyi kuranlardan birisi de bendim çünkü. Her zaman oynanacaklar listende olsalar da devamlı erteleyerek görmezden geldiğin, türün en iyilerini bile oynamaktan geri durduğun. Sürpriz şekilde çıka gelen bir oyun ise hiç beklemediğim bir şekilde bu ön yargılarımı tekrar sorgulamama sebep olacaktı. Hani restorana gittiğinde hiç tatmadığın bir yemeği denemek istersin ama bir yandan da içinden daha önce yiyip sevdiğim bir şey mi söylesem acaba diye geçirirsin ya hani. İşte Persona üç Reload'un P C'ye ilk geldiğinde mağaza sayfasına bakarken hissettiklerim tam olarak böyleydi. Kendisinden başka oynamadığım onlarca oyun dururken neden hiç denemediğim ve dolayısıyla beğenip beğenmeme konusunda benim için yüksek risk içeren hem de sıra tabanlı olan bir oyun oynamak isteyeyim ki diyordum. Ama bir yandan da içimdeki oynamadığım oyun türlerinin beni rahatsız ediyor olması gerçeğini de düşünmekten kendimi alamıyordum. Oyun ise iki okkalı yumrukla sağlı sollu girişecekti bana. Birincisi oyunun Türkçe altyazılı çıkacağını öğrenmiştim. İkincisi ve daha da önemlisi oyun benim kendisini çıkar çıkmaz oynayabileceğim Game Pass kütüphanesinde arz endam edecekti. Ya sev ya terk et deyip oyunu indirip oynamış, restoranda hiç tatmadığım ama bana devamlı göz kırpan o yemeği sonunda denemiştim. Hatta denemekle kalmayıp oyunu bitirmiş, başından kalktığımda ise yüz yirmi dört saati devirmiş olduğumu fark etmiştim. Damağımda farklı ama lezzetli bir tat bırakmıştı. Ardından istemsizce kendime devamlı şunu sorarken buldum kendimi. Peki başka bir sıra tabanlı oyunu oynamak ister miydim hala? Bu soruya kendime dürüst şekilde gerçekten evet de diyemiyordum. İçimde bu türe karşı hala bir şeylerin eksik olduğunu düşünüyordum ama bunun tam olarak ne olduğunu da bulamıyordum. Şimdi tekrar düşündüğümde bir şeylerin kafamda klik etmesi için doğru zamanda, doğru yerde, doğru oyun oynamam gerektiğini o an için henüz bilmiyordum ki. İyi bir oyun yapabilmek için birkaç tane seçenek var. Biri, daha önce hiç yapılmamış veya denenmemiş oynanış mekanikleri ortaya koymak. Daha önce yapılmayanı yapmaya çalışmak riskli bir şey.
Çünkü harcadığın geliştirme bütçesinin oyunun çıkışıyla beraber karşılanıp karşılanamayacağını bilemezsin. Oyunun beklenen çıkışı yakalayamaması eğer arkanda büyük bir maddi destek veya büyük bir şirket yoksa bir sonraki projen için senin önünü kesebilir. Bir diğer seçenek ise daha önce yapılmış ve tutmuş formülleri kullanarak oyun yapmaktır. Daha güvenlidir. Oyunun müşteri kitlesi daha oyun çıkmadan neyi oynayacağını bilir. Dolayısıyla müşterisi hazırdır ve onlar sıkılmadığı veya değişiklik istemediği sürece veyahut da yapımcı olarak bıkkınlık derecesinde ısrarcı değilsen yapımcı da oyuncu da konfor alanında mutlu olacaktır. Bir başka seçenek ise daha önceden farklı oyunlarda iyi çalışan mekanikleri çeşitlendirip değiştirerek, daha doğrusu kendi dokunuşunu yaparak ve bu mekanikleri doğru şekilde bir araya getirerek ortaya bir oyun çıkarmaktır. Bu nispeten güvenlidir. Ancak yeterince farklılaştıramadığın yerler oyuncunun gözüne batacak ve herhangi bir X oyununa benziyor diye belki de diğer güzel yaptığın birçok şeyin görmezden gelinmesine sebep olacaktır. Hele ki daha önce hiç oyun yapmamış yeni bir oyun stüdyosuysan, yapmaya çalıştığın oyunla oyuncu arasında kurmaya çalıştığın bağı anlatman için daha fazla nefes tüketmek zorunda bile kalabilirsin. Clair Obscur Expedition otuz üç işte tam olarak bu bahsettiğim üçüncü kategoriye giren bir oyun benim için. Sıra tabanlı oyunlar satrançtan beri varlar. Onca sene sonra Ubisoft'tan ayrılan Guillaume Broche'un kurduğu bu küçük ölçekli bir Fransız oyun stüdyosu nasıl oluyor da sınırlarının keskin şekilde belli olduğu, yıllardan beri oyun üretilen bu türde bu kadar farklılaştırılmış bir iş yapıyor, hatta birçoğu için senenin en iyi oyunu adayı oluyor. Dahası bu ödülü nasıl kazanabiliyor ve benim sıra tabanlı oyunlara olan önyargımı kalıcı şekilde nasıl yerle bir edebiliyor? Hadi gelin beraber bir bakalım. Hikayemiz Fransa'da bin sekiz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz on dört yılları arasındaki teknolojik, bilimsel ve kültürel yeniliklerin yoğun şekilde yaşandığı döneme verilen isim olan Belle Époque, yani Güzel Çağ döneminde geçiyor. Aslında bir Fransa tasviri olan ve Lumiere adıyla bilinen bu şehir Gomaj denilen bir olay ile boğuşmaktadır. altmış yedi yıldır her sene tekrar eden bu olay şöyle gerçekleşir. Paintress adı verilen ressame, monolit ismiyle bilinen büyük bir kaya parçasına yüzden geriye doğru gidecek şekilde her sene aynı gün bir sayı yazar. Yazdığı sayıyla aynı yaşa sahip olanlar ise toza dönüşerek hayatını kaybetmektedir. Bunu durdurmanın yolunun Paintress'e ulaşarak onu yok etmek olduğunu düşünen Lumiere halkı, aralarından seçtikleri gönüllü keşif birlikleriyle her sene Gomaj'dan sonra Paintress'a doğru sefer düzenlemektedir. İşte oyunumuza da ismini veren Expedition otuz üç, yani Sefer otuz üç, altmış yedi senedir durdurulamayan Gomaj'ı durdurabilmek için karakterlerimizin de içinde bulunduğu sefere verilen isim. Yaratılan konsept ve hikaye oldukça ilgi çekici değil mi? Kesinlikle. Zaten oynadıkça merakınız katlanıyor. Karakterlerimizin yaşadığı durumlar sonucunda ise şaşırıp kalıyorsunuz. Peki Sefer otuz üçün karakterleri nasıllar?
Hiçbiri sadece kahramanlık yapma etiketiyle içi boşaltılmış, klişe ve büyük laflar eden Hollywoodvari karakterler değiller. Tüm karakterler insana dair duyguları taşıyorlar ve onların birer poligondan fazlası olduklarını her sahneden anlamak mümkün aslında. Üzüntüleri, pişmanlıkları, suçlulukları, korkuları, hataları, sevinçleri, sırları. Konuşurken birbirlerini gerçekten dinliyorlar, empati yapıyorlar ve verdikleri cevaplarla gerçek bir konuşmanın içerisinde olduğumuzu gayet iyi bir şekilde bize hissettiriyorlar. Bunların da basma kalıplardan çıkarak ne çok teatral ne de çok dramatize edilmeden yapılmış olması karakterlere daha çok bağlanmamıza ve yaşanan olayları fazlasıyla önemsememize neden oluyor. Expedition otuz üç, daha önce de bahsettiğim gibi benim de fazlasıyla ön yargılı olduğum ama Persona üç Reload ile bir nebze de olsa aşabildiğim altı karakterimizin üçünü aynı anda kullanabildiğimiz parti bazlı sıra tabanlı bir savaş sistemine sahip. Ama bu savaş sistemini diğer sıra tabanlı oyunlarda olduğu gibi algılamayın lütfen. Ben hamlemi yaptım, beklerim, düşman hamlesini yapar ve bu döngü taraflardan birinin canı sıfırlanınca sona erer şeklinde bir oyun döngüsü yok bu oyunda. Hamlenizi yaparken doğru zamanda istenen tuşa basarsanız düşmana daha yüksek hasar vuruyorsunuz. Düşman hamlesini yaparken de doğru zamanda tuşa basarak kaçınırsanız hasar almıyorsunuz. Kaçınmak yerine doğru zamanda tuşa basarak savuşturma yaparsanız da hasar almamanızın yanında düşmana kendi hamlesi sırasında bile yüksek hasarlar verebilirsiniz. Savuşturma için gereken zaman aralığının kaçınmaya göre daha kısa olması onu hem ödüllendirici hem de hasar yeme konusunda daha riskli bir mekanik haline getiriyor tabi. Ve sadece düşmanın o tur yaptığı tüm saldırıları savuşturmak size karşı saldırı olanağı tanıyor. Tüm bunları birleştirince saldırırken de savunma yaparken de devamlı aksiyonda olduğunuz bir oynanış çıkıyor ortaya. Kontrolcüyü bir an olsun elinizden bırakamıyorsunuz. Kallavi canla karşınıza dikilen bir boss'u reflekslerinizi kullanarak, hareketlerini okuyarak ve bunları doğru stratejileriyle birleştirerek hiç canınız gitmeden yenebilmeniz mümkün. Hele ki düşmanın partinize hamle yaptığı tüm saldırılardan savuşturma yaparak kaçınmanız durumunda verdiğiniz devasa hasar sonrası düşmanın canının erimesi ve hissettiğiniz o tatmin hissi anlatılmaz, yaşanır cinsten. Yaşayacağınız başka bir durum ise bunun tam tersi. Eğer düşmanın hamlelerinden kaçınamaz veya bunları savuşturamazsanız da ciddi şekilde hasar alabiliyorsunuz. Risk ödül sistemi bu oyunda gerçek anlamda işliyor yani. Savunurken saldırı yapmak istiyorsan gelen saldırıları savuştur. Ama bunu beceremiyorsan en azından hasar yememek için kaçın. İkisini de yapamıyorsan muhtemelen öldün demektir. Düşmanların verdiği hasarın boyutları oldukça yüksek olabiliyor çünkü. Bir yandan da düşmanların saldırı biçimleri ve saldırı aralıkları birbirine hiç benzemiyor. Bu da her düşmanın saldırı düzenini doğru şekilde öğrenmenizi ve reflekslerinizi konuşturmanızı zorunlu kılıyor. Birbirinden tamamen alakasız zaman aralıklarına sahip düşman saldırılarına karşı arka arkaya onlarca savuşturma yapmak zorunda kalabiliyorsunuz. Savunma yapmak için yapabildikleriniz bunlarla da sınırlı değil.
Kaçınma ve savuşturma dışında gelen saldırıları sadece zıplayarak veya bloklayarak hasar almayacağınız durumlar da mevcut. Aslında karşınıza çıkan her düşman farklı saldırı, farklı savunma ve farklı büyü çeşitleri kullandıklarından onlara karşı ezber oynanışla oynayamıyor ve bu da sizin oyundan sıkılmamanızı ve dolayısıyla devamlı oyunun içinde kalmanızı sağlıyor. Her bir karakterin oynanışının temelinde farklılıklar olduğunu da ekleyeyim. Mael ile yüksek hasar vermek veya hasardan korunmak için üç duruş arasında geçişler yapabiliyorken, Lune ile büyü yaptıkça farklı lekeler kazanarak daha yüksek büyü hasarları vurabiliyoruz. Monoco ile yendiğiniz düşmanların özelliklerini kullanabiliyorken, Verso ile hasar almadığımız her tur için verdiğimiz hasarı katlayabiliyoruz. Bu da oynadığınız her karakter ile tamamen farklı oynanışlar elde etmenizi sağlıyor ve yine benzer şekilde oyunun sıkıcılaşmasının önüne geçiyor. Oyunun en derin çukuruna girelim şimdi de. Piktolar ve luminalar. Piktolar karakterinize kazandırdığınız pasif özellikler aslında. Bu piktoları karakterinizde dört savaş boyunca pikto slotunda takılı şekilde kullanırsanız bunlar luminaya dönüşüyorlar ve bu piktoların pasif özelliklerini pikto slotuna takmaya gerek olmadan diğer karakterlerinizde de aynı anda kullanabiliyorsunuz. Bunun için her karaktere ayrı ayrı lumina puanları dağıtıyor ve dolayısıyla karakterlerinize aynı anda daha fazla özellik kazandırabiliyorsunuz. Bu luminaları da seviye atlayarak veya etrafı keşfederek bulabiliyorsunuz. Her karakter için üç ayrı pikto slotumuz var. Piktoların aktif özelliklerini ise sadece bu üç slotta kullanabiliyorsunuz. Oyunda ise toplamda tam tamına yüz doksan üç adet pikto var ve bu da neredeyse sonsuz sayıda farklı oynanış stili demek. Hele bir de bu piktoları oynadığınız partideki karakterlerinizin birbirlerine sinerji yaratacağı şekilde dizayn ederseniz gerçekten muazzam şeyler ortaya çıkarabiliyorsunuz. Piktoları ise ana senaryoda ilerleyerek, etrafı keşfederek, savaşları kazanarak, tüccarlarla alışveriş yaparak veya yan görevleri yaparak elde ediyorsunuz. Yan görevler ise küçük küçük hikayeler içeriyor ama temel oynanışları ana senaryodakine benzer şekilde ilerliyor. Oyunun sanat tasarımı ise en güçlü taraflarından birisi. En son Ori and the Will of the Wisps'in görselliğinden bu kadar etkilenmiştim. Durup durup etrafa bakarken buldum kendimi. Elim istemsizce devamlı screenshot tuşuna gitti. Girdiğiniz bu gizemli ve büyülü ortamlar size ait olmadığınız bir yerde olduğunuzu söylüyor. Bilinmezlik ve tekinsizlik hissini de sonuna kadar veriyor gerçekten. Bir yandan rüya gibi ama aslında gerçek bir yolculuk içerisinde olduğunuzu size tekrar tekrar hatırlatıyor. Ve tabii tüm bunları bir arada tutan en önemli bağlardan müzikler. Toplamda yüz yetmiş dört ayrı parçanın orkestra eşliğinde bestelendiğini ve bu parçaların her birinin sadece spesifik bir sahne için kullanıldığını söylesem peki? Gerçekten muazzam bir işçilik var. Daha ilk dakikasında oyunu açar açmaz kalbinize oku saplıyor zaten oyun. Oynamak için bu oyunu seçerek ne kadar doğru bir karar verdiğinizi düşünmeye başlıyorsunuz. Sadece tekil olarak değil, komple bir müzik albümü olarak oyun dışında da açıp açıp dinlenecek kadar iyi müziklere sahip oyun. Her parça oyundan ayrı bir duyguyu ve ayrı bir hikayeyi anlatıyor.
Oyunun müziklerini yapan Lorien Testard'ın oyunun yönetmeni Guillaume Broche tarafından SoundCloud'dan bulunmuş olması ise hala her düşündüğümde ilginç gelen bir ayrıntı olarak hafızamda kalacak sanırım. Her şeye rağmen eksikleri de yok değil oyunun tabi. Oyunda karakterleri hareket ettirmekte zorlandığınız yerler mevcut. Karakterler komutlarınıza tepki vermiyor, takılıyor veya saçma sapan yerlere gidiyor. İlginç bir durum gerçekten. Hoplayıp zıplamanız gereken kısımlar ise sinir bozucu hale gelebiliyor. Belli ki bu platform kısımlarını çok da cilalamamışlar. Haritada yan görevleri takip edebileceğiniz bir ekranda yok maalesef. Oyun ne aldığınız görevi gösteriyor ne de teslim edeceğiniz kişiyi gösteriyor. Ya aklınızda tutmanız lazım ya da bir yere not etmeniz lazım. Bu ufak tefek eksikler dışında merak uyandırıcı konsepti, melankolik hikayesi, gerçekten yaşayan karakterleri, her ortama ve duyguya farklı şekilde bestelenen müzikleri, her anı tablo gibi görselleri, tekinsiz ama rüya gibi atmosferi, yaşattığı yolculuk hissi ve derinleşen oynanışı ile bütün olarak gayet iyi bir oyun olmuş Clair Obscur Expedition otuz üç. Her ne kadar türe Persona üç Reload ile giriş yapmış olsam da Clair Obscur Expedition otuz üç bu türe karşı benim tamamen değişmeme sebep olan oyun oldu. Bunun için de ayrıca kendisine minnettarım. Tutku ve sevgiyle yapılan, şirketlerin popülist zevklerine kurban gitmeyen, sadece yapılmak istenen uğruna mücadele verildiği bir iş yapmak için ne muazzam reklam bütçelerine ne şaşalı grafiklere ihtiyacımız olmadığını bu oyun bir kere daha öğretti bize. Bense hiçbir zaman girmediğim, girmeye cesaret bile edemediğim o kapıdan girmiştim artık. Farklı lezzetlerin önü açılmıştı benim için. Baldur's Gate'ler, Final Fantasy'ler. Peki siz bana hangi oyun menüsünü oynamamı önerirdiniz? Yorumlarda buluşalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve önyargılı olmayın. Hoşça kalın.